Bugün BeneHeart D6 Mindray defibrilatör cihazımızın servis göstergesi ışığına yanıp sönmektedir. Bu arızayı giderebilmek için kullanıcı testi yapacağız. Kullanıcı testi yapabilmek için değerli stajyerlerimizden Merve ve Leman'dan yardım alacağım.
Merhaba. Merhaba.
Evet Merve, senle başlayalım.
Merhaba arkadaşlar. BeneHeart D6 Mindray defibrilatör cihazımızın servis göstergesi yanıp sönmekte. Ve bunu düzeltebilmek için de defimizi kullanıcı testine tabi tutacağız. Size de bunu gösterim olarak anlatacağım. Şu an monitörümüz kapalı bir pozisyonda. Onu önce monitör kısmına çeviriyorum. Şimdi defimiz açıldı. Öncelikle menü seçeneğine tıklıyorum ve buradan kullanıcı testine getiriyorum. Bu hasta izlemeyi sonlandıracaktır. Şu an herhangi bir hasta olmadığı için evet'e basıyorum. Burada tüm testleri seçeceğim. Rutin test, enerji dağıtım testi ve kontrol testi. Başlat kısmına getiriyorum. Pedlerin hastaya bağlı olmadığını onaylayın. Test sırasında enerji otomatik sağlanacaktır. Tamamdır. Tamam'a basıyorum. Burada biraz bekliyoruz. Şimdi pedleri ped tepsisinde tutun. Yani buradan bahsediyor. Ve kanattaki şarj düğmesine basın. Burada da zaten gösteriyor. Şarj düğmesi de bu ikinci. Altında olan sarı düğme. Şarj ediyor. Şarj ettikten sonra burada iki tuşa da aynı anda basıyorum ve kanat kullanarak enerji dağıtımı başarılı olduğu söylüyor. Batarya ile enerji iletim testine devam edilsin mi? Evet. Pedleri ped tepsisinde tutun ve kanattaki şarj düğmesine basın. Bunu benden tekrar yapmamı istiyor. Basıyorum. Bu sefer 200 joule şarj ediyor. Ve yine aynı anda iki düğmeye de basıyorum. Batarya ile enerji iletim testi başarılı. Buraya kadar her şey güzel. Ped tablosu kullanarak enerji dağıtım testine devam et. Tamama basmadan önce burada test kablosunu takmamız gerekiyor.
Burada da Leman bize yardımcı olacak.
Devam.
Bunun için önce tamamen sağa çekiyoruz ped kablosunu, sonra kendimize doğru çekiyoruz.
Biraz sert olabiliyor. Evet.
Sonra test kablosunu tamamen yuvasına oturtup bastırıyoruz.
Zorlanabiliyoruz burada.
Evet.
Yaptığımıza göre bu işlemi burada tamama basıyorum. Ön paneldeki şarj düğmesine basın. Hemen gösteriyor zaten. Basıyorum. Şarj ediliyor. Ve yine şok düğmeme basmamı istiyor. Ped kullanarak enerji dağıtımı başarılı. Buraya kadar yine her şey güzel.
Şimdi sırayla yanıp sönen kontrolü seçin diyor. Burayı gösteriyor ve en sağa çevirmemi istiyor. Çevirdim. Bu sefer en sola çevirmemi istiyor. En sol kısım yanıp sönüyor. Ardından eksi artı tuşları. Her şey yanına gösteriliyor zaten. Ve ben tüm tuşlara basarak bunların çalışıp çalışmadığını bu testte anlamış oluyorum. En son buraya basıyorum. Ve en sonda da navigasyon düğmesini aşağı doğru bastırıyorum. Şok tavsiye edilmez, duyulup duymayacağımı soruyor.
Şok tavsiye edilmez.
Duyduğumuza göre evet'e basıyoruz. Sütunları da gördük. Gördünüz mü? Evet, gördük. Evet'e bastım. Servis göstergesi yanıp söndü mü? Şu an gördüğümüz üzere yanıyor ve sönüyor. Şimdi tüm testlerim burada bana başarılı olduğunu söylüyor aslında ama ben bunun aynı zamanda kaydını da almak istiyorum. Bu yüzden kayıt kısmına getiriyorum navigasyonu. Bunu buradan alıyorum. Şimdi gördüğünüz üzere burada sınavın başarılı, sınava başarılı olduğunu söylüyor ve artık servis göstergesi yanıp sönmüyor. Yani bunu başarıyla tamamlamış olduk.
Merve'ye yardımından dolayı çok teşekkür ediyorum.
Önemli değil.
Stajyerlerimizi ileride personel olarak yanımızda görmeyi çok isteriz.
Biz de.
Teşekkür ederiz.